Bayramınızı nasıl geçireceksiniz?
Valla bayramı biz evde geçireceğiz. Zengin değiliz bile şimdi tatile giden gitmiş. Keyif, sev, yani parası olan gidiyor. E ben bir emekliyim. Ben nereye gideceğim?
Sizin
Yani yani torunlarımıza para verecek paramız yok.
emekli maaşınız yetmiyor mu?
Yetmiyor mu emekli maaşım nedir ki yetecek? Sen görüyorsun her şey başını kaldırmış gidiyor. Ben ne yapacağım yani?
Yani evde geçirecek.
Ya evde geçireceğim babam, ben nereye gideceğim? Yani biz ne, ne yapak? Sıcak hava, onda parası olan keyfe gidiyor. Neşesine çocuklarını beraber almış gidiyorlar. Ama fakat bizim gibiler de kendi evinde oturuyoruz. Ne yapacağız? Hayırlısı olsun. Başkanımız da, Sayın Başkan, Cumhurbaşkanımıza dedik ha bu da adam da belki memlekettir. Dedik ha bu bayram ikramiyesi hiç olmazsa bir kurbanımızı alak. E onu da alamıyoruz. Mesela yani. E kızım Allah yardım etsin. Ne yapalım?
Sincan Bey'le.
Ee, bayramınızı nasıl geçirmeyi düşünüyorsunuz? Çocuklarınızla mı, torunlarla mı yoksa tek başınıza mı geçireceksiniz?
Vallahi yok, inşallah beraber geçireceğiz hepimiz ailece.
Hı hı.
İnşallah Kurban Bayramımızı hayırlarla geçireceğiz inşallah.
Hani Urfa'da geçireceksiniz.
Hayır. Hastalıktan dolayı gidemiyoruz yani. Ya, evet, her zaman yurt e, il dışına gidiyorduk.
Hı hı.
Ama bu iki senedir hastalıktan dolayı gidemiyoruz.
Bu yılda gitmeyeceksiniz, evde geçireceksiniz.
Bu elde gitmeyeceğiz inşallah.
Kendi çocuklarınızla.
Evet, evet.
Şimdiden iyi bayramlar diliyorum.
Ha, size teşekkür.
Gideceğiz tatile. Orada geçireceğiz tatilimizi.
dokuz günlük
Evet, aynen. dokuz günlük tatilimizi Alanya'da. Çok sıcak. Burada geçirilmez bence tatil. Yani burada günler de geçmez bence. Yani burada yaşanmaz da bence mantıken. Evet, Urfalıyım.
Bayram iznimizde havalar çok sıcak.
Evet.
Yani doğru düzgün yapacak bir şey gerçekten yok.
İl dışına gitmeyi düşünüyor musunuz?
Vallahi zor.
Hı
Yani gerçekten. Bir de pandemi süreci, yani yasaklar falan hala az çok insanları etkiliyor.
hı.
O yüzden çok fazla bir şey yapmayı düşünmüyorum.
Yani evde geçireceksiniz.
Yani yüksek ihtimal evde geçiririm. Bir kliniğe gidiyorum ben. Diş hekimi öğrencisiyim. Klinikte e, takılmaya çalışıyorum. Kitap okuyorum. Öyle yani. Çok fazla yapacak bir şey yok.
O şekilde geçir.
Havalar çok sıcak yani. Havalar çok sıcak. İnsanın hiçbir şey yapası gelmiyor.
Bu izni nasıl değerlendireceğiz? Evde değerlendireceğiz. Başka gideceğimiz bir yer yok. Maddi durum iyi değil. Onun için. Evet.
Evet. Onun önemi.
Tatile mi gideceksiniz?
Tatile gideceğim. Kısmet olursa.